Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sevgili kardeşlerim, sevgili abilerim, sevgili büyüklerim, sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlere Felak suresini okuyacağım. Bir önceki videomda Nas suresini okudum. Bu videomda da Felak suresini okuyacağım. Ve diğer videomda da Allah Celle Celaluhu izin verirse inşallah İhlas suresini atacağım. Hadi Felak suresini okumaya geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin iza vakab ve min şerri neffâsâti fil ukud ve min şerri hasidin iza hased. Sadakallahul azim. Evet kardeşlerim, gördüğünüz üzere Felak suresini attım. Allah Celle Celaluhu izin verirse inşallah bir dahaki videomda İhlas suresini atacağım. İhlas suresini atacağım. Evet kardeşlerim, Felak suresinin anlamını ve okunuşunu aşağı açıklama kısmına yazacağım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Allah'a emanet olun.